B B N Türk ekranlarından merhabalar sevgili seyirciler. Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunun artık sonuna geldik. Maç programına ve sonuçlarına bir göz atalım. Kasımpaşa bir, Gaziantep iki, VavaCars Fatih Karagümrük beş, İttifak Holding Konyaspor dört, Fenerbahçe sıfır, Yukatel Kayserispor bir, Royal Hastanesi Bandırma Spor iki, Demir Grup Sivasspor dört, Atakaş Hatayspor sıfır, Fraport Antalyaspor iki, Altaş Denizlispor bir, Trabzonspor iki. Bugün Aytemiz Alanyaspor ve Adana Demirspor karşı karşıya geldi. Maç bir birlik skorla devam ediyor ve bu akşam Beşiktaş Göztepe karşılaşması oynanacak. Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda deplasmanda Altaş Denizlispor'u iki bir mağlup etti. Bordo Mavililer Süper Lig'deki iddiasını Türkiye Kupası'nda da sürdürüyor. Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finale yükseldi. Denizli Atatürk Stadı'nda oynanan maçta Bordo Mavililer Hüseyin Türkmen'in sekizinci dakikada attığı golle ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı. Denizlispor elli sekizinci dakikada Mustafa Çeçenoğlu'yla skoru eşitledi. İlk maçına çıkan yeni transfer Kouassi yetmiş yedinci dakikada attığı golle skoru iki bir yaptı ve Süper Lig'in lideri Trabzonspor'u çeyrek finale taşıdı. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek ve yarı final kura çekimi yarın saat on dört otuzda yapılacak. Çeyrek final tek maç, yarı final ise çift maç eleme usulüne göre yapılacak. Çeyrek final müsabakaları bir, iki ve üç Mart'ta, yarı final birinci maçları on dokuz, yirmi veya yirmi bir Nisan, yarı final ikinci maçları ise on, on bir veya on iki Mayıs tarihlerinde oynanacak. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu bu akşam oynanacak. Beşiktaş Göztepe maçıyla tamamlanacak. Siyah beyazlılar çeyrek finale yükselip moral bulmak istiyor. Beşiktaş, Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda bu akşam Göztepe'yi konuk edecek. Geçen sezon Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götüren siyah beyazlı takım, iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikideki beşinci tur mücadelesinde Altay'ı bir sıfır yenerek son on altı turuna yükseldi. Kupanın dördüncü turunda Kahta sıfır ikiyi beş sıfır yenen Göztepe ise beşinci turda Yılport Samsunspor'a bir sıfır üstünlük kurarak son on altı turunda mücadele etme hakkı yakaladı. İki takım arasında Süper Lig'de oynanan maçta Beşiktaş evinde Göztepe'yi iki bir yenmişti. Siyah beyazlılarda N'Koudou ve Mert Günok sakatlıkları nedeniyle görev yapamayacak. Göztepe'de de sakatlığı süren golcü Jahovic forma giyemeyecek. Vodafone Park'taki karşılaşma saat yirmi otuzda başlayacak. Mücadeleyi hakem Yasin Kol yönetecek.
Süper Lig'de yirmi beşinci hafta heyecanı başladı. Fenerbahçe cumartesi günü deplasmanda G Z T Giresunspor'la karşılaşacak. Sarı lacivertliler mücadele öncesi yenilenme çalışması yaptı. Spor Toto Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında on iki Şubat Cumartesi günü deplasmanda G Z T Giresunspor'la karşılaşacak Fenerbahçe hazırlıklarına başladı. Sarı lacivertli kulübün internet sitesinde yer alan açıklamaya göre Yukatel Kayserispor'la dün oynanan Ziraat Türkiye Kupası maçında ilk on birde görev alan oyuncular Fenerbahçe Can Bartu tesislerindeki idmanda yenilenme çalışmaları yaptı. Diğer futbolcularsa pas idmanları ve dar alanda çift kale maçın ardından bireysel çalışmalarla antrenmanı tamamladı. Luis Gustavo, İrfan Can Kahveci ve Filip Novak'ın tedavileri devam ederken Altay Bayındır takımla çalıştı. Mesut Özil ise takımdan ayrı bireysel çalışmalar yaparak günü noktaladı. Fraport Antalyaspor, Fenerbahçe'den iki buçuk yıllığına transfer ettiği Sinan Gümüş için imza töreni düzenledi. Antalyaspor, Sinan Gümüş'le iki buçuk yıllık sözleşme imzaladı. Döşemealtı Atilla Vehbi Konuk tesislerinde gerçekleştirilen imza törenine Antalyaspor As Başkanı Emrah Çelik'le yeni transfer Sinan Gümüş katıldı.
Bilindiği üzere transferin son gününde, son saatinde Sinan Gümüş kardeşimizle sözleşme imzaladık. Kendisi transfer sürecinde çok dik durdu. Dik duruşundan dolayı kendisine sizlerin önünde teşekkür ederiz. Camiamızın ondan beklentileri var. Giderken de sahiplenerek gitmişti camiamız. Bundan sonraki Antalyaspor yaşantısında başarılar dilerim. Sözü kendisine bırakayım. Hoş geldin diyelim kardeşim.
Hoş bulduk. Aslında ben kısa ve öz tutmak istiyorum. Burada olmaktan dolayı çok mutlu ve gururluyum. Zaten başkanımız söylediği gibi yani ben buradan çok mutlu, mutlu ayrıldım ve şu an mutlu dönüyorum. Tam iki sene önce aynı bu e, durumda gelmiştim ve başarıyı elde etmeyi başardık. Çok güzel bir ikinci devre oynadık. Tek hedefim en hızlı şekilde yine fit olmak ve takıma yardım etmek. Ve inşallah Antalyaspor yine hak ettiği yerlere gelir.
İki buçuk yıllık sözleşme imzalayan yirmi sekiz yaşındaki Sinan Gümüş, yeni forması ve Antalyaspor atkısıyla gazetecilere poz verdi. Gümüş, kırmızı beyazlı ekipte elli üç numaralı formayı giyecek. İkinci kez Antalyaspor forması giyen Gümüş, onu Süper Lig, üçü de Ziraat Türkiye Kupası olmak üzere toplam on üç maçta görev aldı. Gümüş, bu maçlarda beş gol ve bir asistlik performans ortaya koyarken toplamda dokuz yüz yirmi altı dakika sahada kalma başarısı gösterdi.
Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında Galatasaray, Yukatel Kayserispor'u konuk edecek. Sarı Kırmızılı ekip maçın hazırlıklarını yaptığı antrenmanlarla sürdürdü. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında on iki Şubat Cumartesi günü sahasında Yukatel Kayserispor'la yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Sarı Kırmızılı kulüpten yapılan açıklamaya göre Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Pas ve top kapma çalışmalarıyla devam eden idman, savunma ve hücum organizasyonlarının denendiği taktik çalışmalarıyla tamamlandı. Tedavi süreci devam eden kaleci Fernando Muslera sahada koşularını sürdürdü. Genç savunma oyuncusu Işık Kaan Arslan da kendisi için hazırlanan özel program dahilinde takımdan ayrı çalıştı. Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin yirmi altıncı haftasında on bir Şubat Cuma günü yapılması gereken Fenerbahçe Beko Bayern Münih müsabakası rakip takımda artan Covid vakaları sebebiyle ertelendi. Fenerbahçe Beko'nun on bir Şubat Cuma günü Euroleague'de oynayacağı Bayern Münih maçı Alman ekibinde artan koronavirüs vakaları nedeniyle ertelendi. Konuyla ilgili Sarı Lacivertli ekipten yapılan açıklamada on bir Şubat Cuma günü oynanması gereken Bayern Münih maçımız rakibimizde artan Covid on dokuz vakaları sonucunda ileri bir tarihe ertelenmiştir. Mücadelenin satın alınan biletlerine ilişkin gerekli bilgilendirme ilerleyen günlerde kulübümüz tarafından yapılacaktır ifadeleri kullanıldı. Spordaki gelişmeleri aktardık. Hoşça kalın.